Alışveriş yapayım bari. Sepetim de buradaymış. Alayım hemen. Akşama neler lazımmış bakayım. Şöyle bir süt alalım bir tane. Lazım yani. Çaydanlık eksik. Misafir aldı götürdü. Hemen çaydanlık alayım. Yenisini çünkü lazım. Misafir tabak, bıçak, kaşık her şey var. Bir bardağı yok. Hemen şu bardakları da sepete koyayım. Şu pembiş tabaklar tam bana göre. Tam beni anlatıyor. O yüzden onları da almam lazım. Tam benim rengime. Şu tatlıyı da alayım. Akşama tatlı yeriz. Hemen kasaya ödemeye. Merhaba hanımefendicik. Bunları ödetmek istiyordum da. Hemen geldim. Hoş geldiniz. Hemen ödemeye geçelim. Yemeği ödedik tatlıyı yani. Şimdi bunu ödeyeceğiz. Bir tanesini iki defa geçiyorum fark ettiyseniz. Zaten iki tane olduğu için. Fark ettim, fark ettim. Sorun değil. Öyle yapabilirsiniz. Tamamdır. Kampanyalarımızdan faydalanmak ister misiniz? Hayır, teşekkürler. Siz ödeyin de gidelim artık. Tamamdır, ne acele yapıyorsunuz? Hemen ödüyorum işte. Hesabım nedir acaba hanımefendicik? Hemen bakıyorum. 515 YTL miniş parası. Tamamdır. Evet. Buyurun. Tamamdır. Eve gidebilirim herhalde. Evet, hoşça kalın. Hoşça kalın. Ve yine bir gün bitti. Arkadaşlar eğer 5300 aboneye geçersek miniş videoları gelecektir. Bilginize. Hoşça kalın ve minişle kalın.